Sevgili arkadaşlar merhaba. Son günlerin güncel konusu olan kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlar özel güvenlik görevlileri dahil saçını uzatabilir mi, sakal bırakabilir mi konusundaki mevzuat hükümlerini, yargı kararlarını ve kendi görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle Öncü Büro İş Sendikamızın YouTube kanalına abone olmayı ve bize desteklerinizi göstermeyi sizlerden rica ediyoruz arkadaşlar. Memurlar, sözleşmeli personel ile işçilerin kılık ve kıyafetlerinin düzenlenmesine ilişkin esaslar. Başlığımız bu arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda kıyafet mecburiyeti başlıklı ek madde 19'da, bu madde 1982 tarihinde yürürlüğe girmişti. Devlet memurları kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve yönetmeliklerin öngördüğü kılık ve kıyafet kurallarına uymak mecburiyetindedirler. Bu maddeye göre hazırlanan bir yönetmelik var arkadaşlar. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin kılık ve kıyafetine dair yönetmelik 25.10.1982 tarihli resmi gazetede yayınlanmış olup halen yürürlüktedir. Bu yönetmelik genel ve katma bütçeli kurumlar, mahalli idareler, döner sermayeli kuruluşlar ve kamu iktisadi teşebbüsleri ile bunların iştirakleri ve müesseselerinde çalışan her sınıf ve derecedeki memurlar, sözleşmeli ve geçici görevle çalışan personel ile işçilerin kılık ve kıyafetlerinin düzenlenmesine ilişkin esasları kapsamaktadır. Görüleceği üzere arkadaşlar kapsam maddesine hemen hemen tüm kamu kurumları girmektedir. Bakanlıklar, üniversiteler, belediyeler, KİT'ler vesaire. Yönetmeliğin 5. maddesinde kılık ve kıyafet kuralları kadınlar ve erkekler olarak ikiye ayrılmıştır. Kadınlar için kolsuz ve çok açık yakalı gömlek, bluz veya elbise ile streç, kot ve benzeri pantolonlar giyilmez. Etek boyu dizden yukarı ve yırtmaçlı olamaz. Terlik tipi sandalet ayakkabı giyilmez şeklinde. Erkekler için olan bölümde ise elbiseler temiz, düzgün, ütülü ve sade, ayakkabılar kapalı, temiz ve boyalı giyilir. Sandalet veya atkılı ayakkabı giyilmez. Bina içinde ve görev mahallinde baş daima açık bulundurulur. Kulak ortasından aşağıda favori bırakılmaz. Saçlar kulağı kapatmayacak biçimde ve normal duruşta enseden gömlek yakasını aşmayacak şekilde uzatılabilir. Temiz, bakımlı ve taranmış olur. Her gün sakal tıraşı olunur ve sakal bırakılmaz. Bıyık tabii olarak bırakılır. Uzunluğu üst dudak boyunu geçemez, üstten alınmaz. Yanlar üst dudak hizasında olur. Alt uçları dudak hizasından kesilir. Kravat takılır. Kravatı örtecek şekilde balıkçı yaka veya benzeri süveterler giyilmez. Hizmet gereğine uygun olarak verilmişse tek tip elbise giyilir şeklinde.
Arkadaşlar, yönetmelik hükümlerinin iptali için Danıştay'da dava açılabilir. Nitekim Danıştay 2. Dairesi'nde açılan bir davada 2020 yılında verilen kararda dava konusu kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin kılık ve kıyafetine dair yönetmeliğin 5. maddesinin 1. fıkrasının B bendinde yer alan erkek personel için kulak ortasından aşağıda favori bırakılmaz. Saçlar kulağı kapatmayacak biçimde ve normal duruşta enseden gömlek yakasını aşmayacak şekilde uzatılabilir ibaresinin oy çokluğuyla iptaline karar verilmişti. Bu kararın tebliğ tarihini izleyen 30 gün içerisinde Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'na temyiz yolu açık olmak üzere 2020 yılında karar verilmişti arkadaşlar. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'na gidip gidilmediği konusunda net bir sonuca ulaşamadık. Ancak bu karardan sonra Mevzuat.gov.tr'de yönetmenin son haline baktığımızda aşağıdaki ifadeyle karşılaşıyoruz. Danıştay 2. Dairesi'nin 18.11.2020 tarihli kararı ile iptal ibare. Kulak ortasından aşağıda favori bırakılmaz. Saçlar kulağı kapatmayacak biçimde ve normal duruşta enseden gömlek yakasını aşmayacak şekilde uzatılabilir. Yani bu ibare iptal olduğu için saç uzatması konusunda bir engel kalmamıştı. Geçtiğimiz günlerde Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun 2020 tarihli kararı ile her gün sakal tıraşı olunur ve sakal bırakılmaz ibaresinin iptal edildiği yönünde bir karar ile karşılaştık arkadaşlar. Bu kararı incelediğimizde bakılan uyuşmazlıkta davacının kot pantolon giydiği ve sakal tıraşı olmadığından bahisle disiplin cezası aldığı davalı idarelerin savunma dilekçelerinde görüldüğü üzere davacının sakallı olmasının mesleki hayatı üzerindeki etkilerine dair yeterli ve ikna edici gerekçelerin belirtilmediği, davacının mesleği ya da hizmetinin işleyişi üzerindeki etkisi ve risklerinin de açıklanmadığı görülmektedir. Bu durum davacı üzerindeki müdahaleyi haklı kılacak şekilde konuyla ilgili ve yeterli gerekçe ortaya konulamadığından müdahalenin demokratik toplumda gerekli olup olmadığı tartışmasını karşımıza çıkarmaktadır. Buna göre sınırlayıcı tedbir bir toplumsal ihtiyacı karşılamıyorsa ya da başvurulabilecek son çare niteliğinde değilse dava konusu düzenleyici işlemde olduğu gibi demokratik toplum düzeninin gereklerine uygun bir tedbir olarak değerlendirilemez.
Öte yandan kamuda görev yapan personelin özünde öncelikle birer birey oldukları statü rejimine uygun olduğu ölçüde kendilerini dış görünüşleriyle, fiziksel özellikleriyle ifade edebilecekleri hususu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin geniş olarak yorumladığı bir özgürlük olan ifade özgürlüğünü karşımıza çıkarmaktadır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ifade özgürlüğüne sağladığı koruma yalnızca içerik açısından olmayıp bilgi ve düşüncelerin dile getirildiği, iletildiği ve bunlara ulaşıldığı farklı biçim ve araçları da kapsamaktadır. Benzer hususlar anayasa bakımından da geçerli olup Anayasa Mahkemesi'nin de sıklıkla ifade ettiği gibi anayasada sadece düşünce ve kanaatler değil, ifadenin tarzları, biçimleri ve araçları da güvence altına alınmıştır. Somut olayda olduğu gibi bireylerin kendilerini sakallarının uzun veya kısa olmasıyla ifade edebilecekleri de unutulmamalıdır. Kaldı ki bir düzenleyici idari işlemin hiyerarşik olarak bağlı olduğu üst hukuk normlarında düzenlenen konuları genel ve objektif kuralları açıkça içermesi gerekmektedir. Üst hukuk normlarında açık bir düzenlemeye yer verilmediği durumlarda, yani kanunda bir hakkın kullanımının engellenmesi ya da kısıtlanmasının sonucunu doğuran bir idari düzenleme yapılması hukuken mümkün değildir, demiş Danıştay. Bu açıklamalardan da anlaşılacağı üzere dava konusu edilen yönetmelik maddesinde dayanağı kanunda yer almayan bu ibarelere yer verilmek suretiyle kanunun amacını aşan nitelikte bir düzenleme yapıldığı ve böylece dava konusu kuralın dayanağı kanuna aykırı bir niteliğe dönüştüğü görüldüğünden dayanağı üst hukuk normunda herhangi bir kısıtlama ya da engelleme bulunmadığı halde söz konusu maddede yer alan bu belirlemenin anayasa ve tarafı olduğumuz uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış olan hak ve özgürlüklerin ihlal edilmesi sonucunu doğuracağı da açıktır denmiş. Evet, bu itibarla kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin kılık ve kıyafetine dair yönetmeliğin 5. maddesinin 1. fıkrasının B bendinde erkek personel için yer alan her gün sakal tıraşı olunur ve sakal bırakılmaz ibaresinin yukarıda yapılan açıklamalar uyarınca üst hukuk normlarına uygun olmadığı anlaşıldığından daire kararının anılan ibarenin istemi yönünden davanın reddine ilişkin kısmında hukuki isabet bulunmamaktadır denmiş. Karar kısmına baktığımızda arkadaşlar davanın kısmen reddine kısmen iptale yönelik Danıştay 12. ve 2. Daireleri Müşterek Kurulu'nun, bakın bu 2019 tarihli bir karar olarak incelenmiş.
Erkekler elbiseler temiz, düzgün, ütülü ve sade ayakkabılar. Yani yukarıda okuduğum yönetmelik hükmü aynen yazılmış arkadaşlar. Şeklindeki ibaresi yönünden yukarıda belirtilen gerekçeyle onanmasına. Esasında burada saçla ilgili bölümü de onaylamış gözüküyor. Her gün sakal tıraşı olunur ve sakal bırakılmaz şeklindeki ibare yönünden bozulmasına denmiş. Bozulan kısım yönünden yeniden bir karar verilmek üzere dosyanın 12. daireye gönderilmesine kesin olarak 2021 tarihinde karar verilmiş. Şimdi burada dosyanın 12. daireye gönderilmesine karar verildiği görülüyor arkadaşlar. Daha önceden iptal edilen kulak ortasından aşağıda favori bırakılmaz. Saçlar kulağı kapatmayacak biçimde ve normal duruşta enseden gömlek yakasını aşmayacak şekilde uzatılabilir ifadesi bu kararda neden göz ardı edilmişti anlam verememiştik. Ancak tahminimiz bu karar 2019 tarihli bir karardı. Ama yukarıda ilk bölümde saç ile ilgili iptal kararı 2020 tarihli bir karar olduğu için de saçla ilgili bölümünde iptal kararının geçerli olduğunu düşünüyorum. Şimdi yukarıdaki iptal kararlarından sonra yönetmelik maddesi ne hale geldi arkadaşlar? Bu elbiseler burayı okumaya gerek yok. Yine en son saçlar temiz, bakımlı ve taranmış olur. Bıyık bırakılabiliyor. Yani saçın uzatılmaması ve sakalla ilgili bölümler çıktığında yönetmeliğin maddesi bu hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi yönetmeliğin bu haline göre yeni bir değişiklik yapılmazsa kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin saçını uzatmasında ve sakal bırakmasında bir engel bulunmamaktadır. Şimdi bundan sonra yönetmeliğin diğer maddeleri var arkadaşlar. Bunlar içinde önemli olan var. Son bölümde de özel güvenlik görevlileri arkadaşlar için bir bölümümüz var. Evet, yönetmeliğe devam edersek, bina içinde gömleksiz, kravatsız ve çorapsız dolaşılmaz. Ancak bazı hizmetler için özel iş kıyafetleri varsa görev sırasında kurum amirinin izni ile bu kıyafet kullanılır. Çeşitli hükümler var. Evet, emniyet hizmetleri, hakimler, savcılar, silahlı kuvvetler mensuplarının kendi usul ve esaslarına tabi olduğu, sağlık, şantiye, arazi, atölye, maden ve benzeri yerlerde çalışanların çalışılan işin ve yerin özelliğine göre giyim eşyasının tipi, modeli ve rengi ilgili kurumca tespit edilir. Ancak bu yönetmelikte belirtilen diğer esaslara uyulması zorunludur. Sağlık özürü bulunan ve bunu resmi doktor raporu ile belgelendiren personelin giyimlerinde bu özürlerin ve mevsim şartlarının gerektirdiği değişiklikler yapılabilir.
Personel görev yaptığı yerin ve mezun olduğu okulların rozetleri ile hükümetçe özel günler için çıkarılan rozetler, Atatürk'ün doğumunun 100. yılı gibi dışında rozet, işaret, nişan ve benzeri şeyler takamaz. Her türlü resmi belgelere yapıştırılacak fotoğrafların bu yönetmelik hükümlerine uygun kılık kıyafetlerle çekilmiş olması zorunludur. Yaz döneminde personelin kılık kıyafeti 15 Mayıs 15 Eylül tarihleri arasında uygulanır. Yaz kıyafetleri ilgili hususlar Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda ilgili bakanlarca illerde yapılan hizmetin mahiyeti ve çalıştırılan yerin iklim ve coğrafik özellikleri göz önünde tutularak valilerce tespit edilir. Merkezde ve taşrada protokole dahil olan bayan ve erkek kamu görevlileri resmi kutlama törenlerine koyu renk takım elbiseyle katılırlar. Bu 13. madde de önemli arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi, grev ve lokavt kanunu hükümlerine göre düzenlenen toplu iş sözleşmelerine bu yönetmeliğe aykırı hükümler konulamaz. Toplu iş sözleşmeleri halen yürürlükte olan kuruluşlar için sözleşmenin yenilenmesine kadar bu yönetmelik hükümleri uygulanır denmiş. Gelelim özel güvenlik görevlisi arkadaşlara. Şimdi 5188 sayılı kanunda kıyafet konusu madde 13'te düzenlenmişti arkadaşlar. Özel güvenlik görevlileri görev alanı içinde ve süresince üniforma giyerler. Görevin ve iş yerinin özelliği nedeniyle gerekli görülen hallerde sivil kıyafetle görev yapılmasına komisyon izin verebilir. Özel Güvenlik Hizmetleri Genelgesi vardı. Bunun 21. maddesinde şöyle bir ifade var. Özel güvenlik görevlilerinin bıyıklı olarak görev yapmaları çalıştıkları kişi, kurum, kuruluş ve şirketlerin inisiyatifindedir. Şimdi arkadaşlar 5188 sayılı kanun kamu özel kurum ayrımı yapılmadan uygulandığı için bu hükmün kamu açısından hüküm ifade etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü yönetmelikte okumuştuk. Orada bıyıklı olarak görev yapmayı engelleyen bir durum yok. Şimdi bir özel güvenlik görevlisi olarak çalışan bir işçi arkadaşımız Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na aşağıdaki soruyu sormuştu arkadaşlar. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu Kılık Kıyafet Yönetmeliğinde yer alan her gün sakal tıraşı olunur ve sakal bırakılamaz ibaresinin kaldırılmasına karar vermiştir. Daha öncesinde de Danıştay 2. Dairesi 2020 tarihinde kulak ortasından aşağıda favori bırakılmaz, saçlar kulağı kapatmayacak biçimde ve normal duruşta enseden gömlek yakasını aşmayacak şekilde uzatılabilir hükmü iptal edilmiştir.
Diğer taraftan Emniyet Genel Müdürlüğü 28.5.2019 tarihli yazısında özel güvenlik görevlilerinin bıyıklı görev yapabileceğini belirtirken 5188 sayılı Özel Güvenlik Kanun ve ilgili mevzuatında özel güvenlik görevlilerinin bıyıklı olarak görev yapmaları ile ilgili herhangi bir düzenleme bulunmadığı gibi bıyıklı olarak görev yapmalarını engelleyen bir düzenlemede bulunmadığı ilkesinden hareket etmiştir. Aynı ilkeden hareketle mevzuatında özel güvenlik görevlilerinin uzun saçlı olarak görev yapmasını engelleyen bir düzenleme bulunmadığı için bu personelin saçlarını uzatabileceğini ifade etmiştir. Son çıkan sakal ile ilgili hükmün iptalini içeren hüküm karar karşısında başka bir mevzuatta veya çalışanın iş sözleşmesinde özel güvenlik görevlisinin sakal tıraşı olmasını içeren bir hüküm olmadığından hareketle özel güvenlik görevlisinin kamu kurum ve kuruluşunda çalışırken sakal kesme zorunluluğu bitmiş midir şeklindeki sorusuna Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın verdiği bir cevap. Evet, Engin Civan arkadaşımız. İlgide kayıtlı kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan özel güvenlik görevlilerinin sakal kesme zorunluluğu konusunu içeren başvurunuz incelenmiştir. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanun ve ilgili mevzuatında özel güvenlik görevlilerinin sakallı ve bıyıklı olarak görev yapmalarını engelleyen herhangi bir yasal düzenleme bulunmamaktadır. Özel güvenlik görevlilerinin sakallı ve bıyıklı olarak görev yapmaları çalıştıkları kişi, kurum, kuruluş ve şirketlerin inisiyatifindedir. Bilgilerinizi rica ederim. Yani bu son paragraf biraz kamu için çok uygun değil gibi arkadaşlar. Çünkü kamu kurumlarında çalışanların özel yönetmelikte düzenlemesi var. Kişilerin inisiyatifinde olmamalı. Evet, bunlara göre özel güvenlik görevlisi saç uzatıp sakal bırakabilir mi? Bizce kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan özel güvenlik görevlilerinin temiz ve taranmış olmak kaydıyla saçlarını uzatabileceğini, sakalda bırakabileceğini, bu halin kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin kılık ve kıyafetine dair yönetmelik hükümlerine aykırı olmadığını ve disiplin cezası yaptırımına tabi olmadığını değerlendirmekteyiz. Düşüncemiz yönetmeliğin bu son iptal kararlarıyla yeniden düzenlenebileceği yönünde arkadaşlar. Bakalım gelişmeler ne yönde olacak. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.